Açtıktan sonra içerisine rendelenmiş kaşar dolduracağım. Merhaba arkadaşlar. Kafama göre yemek yapıyorum serimizin on birinci videosuna hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi, hafta sonu. O yüzden bir kahvaltılık yapacağız. Kaşarlı simit. Bunu zamanında yapmıştık, çok beğenmiştik. Yeniden yapıyoruz. Ee, kaşarlı simit için gerekli olan malzemelerimiz e, yaklaşık yarım kilo un, bir buçuk su bardağı su, biraz tuz, biraz şeker, kuru maya ve zeytinyağı. Şimdi unumuzu elekten geçirerek kabımıza alıyoruz. Unumuzu elekten geçirdik. Şimdi kabımıza suyumuzu döküyoruz. Ardından şekeri attım. Bu da yaklaşık bir yemek kaşığı vardır. Biraz tuz döküyorum. Tuz döktüm. Sonrasında kuru maya kullanacağım. Yaş mayayla da yapabilirsiniz. Burada yedi gram kuru maya var. Kuru mayamızı attık. Ve son olarak biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Bu da yaklaşık yani bir yemek kaşığı zeytinyağı. Bunları ekledikten sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Hamur yoğrulduktan sonra mayalanmasını bekleyeceğim ve sonraki aşamalarda devam edeceğiz. Hamur yoğurma işlemimiz tamam. Şimdi bunun üzerini streç filmle kapatıp mayalanmasını bekleyeceğim. Mayalanan hamurlarımızı bu şekilde bezelere ayırdım. Bezelerin büyüklüğü yaklaşık bu kadar. Şimdi bunları yana alıp üzerini bir havluyla kapatıp kurumalarını engellemeye çalışacağım. Ardından e, açma işlemine geçeceğiz. Hamuru açmak için masamızı biraz unla kapladım. Ve ilk başta böyle elimle biraz şekil veriyorum.
Ardından oklavayla açacağım. Hamurumuzu bu büyüklükte açtıktan sonra içerisine rendelenmiş kaşar dolduracağım. Çok fazla doldurmamaya dikkat etmek gerekiyor. Yoksa pişerken patlıyorlar. O yüzden çok doldurmayacağım. Biraz yeter. Ardından uçlarını şu şekilde kapatacağım. Kaşar dolgulu hamurumuz hazır. Şimdi diğer bezeler için bu işlemi de tekrarlıyorum. Şimdi önceden hazırladığım kavrulmuş susamı ve biraz sulandırılmış pekmezi masama aldım. Simidimizi alıp biraz pekmezli gezdiriyoruz. Ardından susama bandırıyoruz. Ve tencereye alacağız. Evet, tencere değil, tava. Bu işlemi her bir e, kaşar simidimiz için tekrarlayacağız şimdi. Az önce yine yanlış dedim. İlk başta tencere, sonra tava. Ama olması gereken şey tepsiydi. Kaşarlı simitlerimizi tepsiye aldık. Tepsiye aldıktan sonra aslında böyle bir maket bıçağıyla ortadan ikiye kesmemiz gerekiyor ama benim elimde maket bıçağı yok. O yüzden bu bıçakla dikkatlice ortadan kesiyorum. Kestikten sonra dikkatlice ortadan ikiye ayırıyorum. Ortadan ikiye ayırdığımız kaşarlı simitlerimizi şimdi fırına verip yaklaşık bir on dakika pişmesini bekleyeceğiz. Bir on dakika piştikten sonra üzerine biraz daha kaşar ve sucuk atacağım. Fırında yaklaşık on dakika pişen simitlerimizi çıkardım. Bunun üzerine biraz daha kaşar atacağım. Kaşar ve sucuk. Bol kaşarlı güzel olsun istiyorum. Fırına koyup biraz daha pişmesini bekleyeceğiz. Evet, kaşarlı simitlerimiz hazır. Buna kaşarlı pizza da diyorlar ama biz şimdilik kaşarlı simit diyelim. Burada üç tanesi var. dört tanesi hala fırında. Pişmeye devam ediyor. Yani yaklaşık yarım kilo bundan yedi tane kaşarlı simit çıktı. Gördüğünüz gibi yine çok güzel, yapımı çok basit bir yemek oldu. Yaklaşık fırında on beş dakika falan bekledi. Yumuşacık, taptaze, fırından alacağınız gibi bir kaşarlı simit tarifi yapmış olduk. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.